Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Mert, biliyorsunuz ki bu kanalın sahibiyim. Sahibesiyim. Arkadaşlar merhaba. Gençler, bu videoda sizlerle güzelce biraz sohbet edeceğiz. Biraz da böyle hem duyuru tadında hem sohbet, yani işte soru cevap tadında ufak tefek şeyler yapacağız. Biraz da yorumlarınıza bakacağız. Bu benim oğluşum, bunu biliyorsunuz zaten. Bu benim zeytinim. Size göstereyim. Bakın kendisi on iki yaşına girdi. Yıllardır benimle. Kurban olurum, o gitsin şimdi. O biraz dinlensin. Sabahtan beri seviyorum onu. Arkadaşlar kanalımız büyümeye devam ediyor. Sizlerin sayesinde, gerek short videolarımız sayesinde kat kat büyümeye devam ediyor. Maşallah diyelim, ayarı bozmayalım. Assetto videolarımıza devam ediyoruz. Assetto videolarımızda hiçbir problem yok. Ee, Gökhan var biliyorsunuz, benim çocukluk arkadaşım, liseden arkadaşım. Onunla beraber çift facecam'le videolar falan yapmaya başladık. Çok güzel şekilde ilerliyor. Bir yandan da short videolarında beş M'de çektiğimiz, beş M'de Speed diye bir sunucu var orada. İşte free roam tadında. Oradaki arabalarla çektiğimiz videoları yayınlıyoruz. Gerek short'tan gerek videolardan aldığımız destekle beraber şu an, an itibariyle üç bin iki yüz yirmi abone. Biraz geç oldu ama ufak ufak yine büyümeye devam ediyoruz. Daha büyük bir kanal olacağız. Sizlerle beraber daha güzel yerlere geleceğiz. Ha bir de şey söyleyeyim. Bak kulağımda kullandığım kulaklık Havit'in Fuxi H üç modeli. Merak ediyorsanız eğer, abi merak inceleme yap derseniz bunun da incelemesini yapacağım. Çok güzel kulaklık, tavsiye ediyorum. Biliyorsunuz ki ben yıllardır Rampage Miracle X iki kullanıyordum. Ee, bu da güzel bir kulaklık. Bende anısı olan bir kulaklık. Ben bunu iki bin on altıda almıştım. yedi nokta bir bir kulaklık ama e, kabloludan artık sıkıldığım için Fuxi'ye geçtim. O yüzden sesim diğerine göre belki biraz e, kalite olarak şey geliyordur ama bunu da kabloyla bağladığınız zaman daha güzel seslere erişebiliyorsunuz. İncelemesini merak ediyorsanız inceleme çekerim sizlere güzel bir şekilde. Biliyorsunuz ki inceleme videolarını siz çok seviyorsunuz. Ben de bir o kadar çok seviyorum. Karşınıza gördüğünüz gibi Merdo kanalı. Merdo kanalını YouTube'da arattığınız zaman bulamıyorsunuz arkadaşlar. Merdo yazdığınız zaman Koray Avcı'nın Merdo şarkısı çıkıyor, o çıkıyor, bu çıkıyor. O yüzden ne yapmamız lazım? Etkileşim yapmamız lazım. Etkileşim için abone olmanız, yorum bırakmanız, özellikle like atıp yorum yapmanız bizim için çok değerli. Çünkü kanalın öne çıkmasına, önerilmesine ve siz arattığınızda direkt Merdo tak diye çıkmasına sebep oluyor. YouTube'un algoritması bu yönde. Bir diğer konuya gelecek olursak e, biliyorsunuz Assetto Corsa ile ilgili bir sunucumuz vardı. Fakat e, patlatıldı, bir saldırıya uğradık. Ondan sonra biraz toparlayamadık. Bu hafta itibariyle sunucumuzu toparlamış durumdayız. Merdo YouTube adında davet linkini aşağıdan bulabilirsiniz. Katıldıktan sonra kayıt odamız var. Kayıt odamızda çok basit bir kayıt botumuz var. Norse kullanıyoruz zaten. Hemen isim yaş yazarak kayıt olabilirsiniz. Peki bu Discord'da neler? Bu Discord'da öncelikle biz varız. yedi yirmi dört ulaşabileceğiniz şekilde sizlere hem yetkili arkadaşlarımız, moderatör arkadaşlarımız hem de editör arkadaşlarımıza ulaşabilirsiniz. Onun dışında ben varım. Sürekli aktifim ve sürekli soru cevap yapabiliriz. Onun dışında burada Numiez Gang Garage'ın araçları var. D P C'nin araç modları var. Hepsi kendi linkleri var da şey yapmadık. Kendi linklerimizi koymadık. Ama ben onların paylaştığı linkleri alıp kendi Discord'umuzda reklam mahiyetinde paylaş. Biz biliyorsunuz sunucu ismi olarak e, taraf tutmuyoruz. Kim hangi işi güzel yapıyorsa onu seviyoruz. Şu anda da H D C'de oynuyoruz. N G G'de de oynayabiliriz ama D P C artık bize göre bir sunucu değil. Burada H D C'nin araçları var. H D C'de Hard Drivers Club biliyorsunuz ki son zamanlarda videolarını çektiğimiz sunucu. Biz çok seviyoruz. Onun dışında karışık modlarımız var. Buraya işte beğendiğimiz, ara sıra oynadığımız modları paylaş. Map modlarımızı işte bakabilirsiniz orada. Oynamak istediğinizi indirebilirsiniz. Yine ayrı ayrı paylaştığımız araç modlarımız var. İşte piyasada bulunan.
Onun dışında P P Filters bölümümüz var. Burada filtre lazımsa işte bunun içinde bir yüze yakın bir filtre var. Oradan bakabilirsiniz. Hata çözüm, şikayet talep, destek bekleme, destek odalarımız var. Burada <coughs> arkadaşlar burada oyunda yaşadığınız problemleri çözüme ulaştırmak için bizlere, işte biz bilmiyorsak bilen kişilere, bilen kişilere ulaştırabilirsiniz. Buradan hata çözüme gelip e, problemlerinizi yazabilirsiniz. Burada videolarda kullanmamızı istediğiniz map önerileriniz, araba önerileriniz, içerik önerileriniz bizim için çok değerli. Lütfen buraya da mesajlarınızı bırakın. Burada sizler için iki dört tane sesli sohbet odamız var. Bunlar ileride artabilir de azalabilir. Gelen kişiye bağlı olarak. Ee, gelebilirsiniz, takılabilirsiniz. Arkadaşlarınızla oyun oynayabilirsiniz. Sunucularımız da aktif değil. Assetto Corsa'da da sunucularımızı yapacağız en yakın zamanda. Merak etmeyin. Sizlere güzel bomba sunucularla geleceğiz. Onun dışında bizim kendi odalarımız var. Ekip sohbet falan filan. Buradan ekibimize başvuru yapabilirsiniz. Formumuz var. Buradan doldurabilirsiniz. Şu an niye gelmiyor bilmiyorum. Alo. Sonuç gelmiyor. Hah. Buradan formumuzu doldurup bizlere ulaşabilirsiniz. Zaten formumuzu da ben size ufaktan göstereyim şöyle. İşte isminiz, Discord I D'niz, yaşınız, Assetto Corsa ve simülasyon oyunlarını ne sıklıkla oynuyorsunuz, günde ne kadar aktifsiniz, mikrofon kullanıyor musunuz falan filan girip bakabilirsiniz buradan. Başvuru yapabilirsiniz. Bizlerle takılmak büyük bir e, ne diyeyim olanak diyelim. Her e, YouTuber'lar gibi değiliz. Biz YouTuber da değiliz. Biz kendi aramızda takılan insanlar. Burada yayın duyuru, sosyal medya hesaplarımız var. Buradan takip edebilirsiniz. İ R L fotoğraf bölümüne oyunda çektiğiniz fotoğrafları atabilirsiniz. Gerçekte çektiğiniz araç fotoğrafları, işte setup, setup fotoğraflarını atabilirsiniz. Spotify listelerinden gazlayacağınız zaman buradan bakabilirsiniz. Davet linkimiz e, şu anda bunu kullanıyoruz. Nitromuz yok. Nitro da basacağız sunucuya. O yüzden e, arkadaşlarınızı bu davet linkiyle davet ederseniz çok mutlu oluruz. İşte burada sohbet, hoş geldiniz falan kısımları var. Buradan yani ben keyifli vakit geçireceğinizi düşünüyorum. Biz varız. Özellikle biz varız. Bizi seviyorsanız Discord adreslerimize gelebilirsiniz. Onun dışında birkaç duyuru daha yapayım. Ee, biliyorsunuz ki ben özel güvenlik görevlisiyim.
Ah sana vah sana arada yazarım ama.
Ve iki gündüz, iki gece, iki izin olarak çalışıyorum. Şu anda da iznimin son günü. Lanet olsun, yarın sabaha gidiyorum. Berbat bir şey. Sabah altıda uyanmak çok kötü bir şey. Finansal özgürlüğe ulaşmamız lazım arkadaşlar. O yüzden YouTuber olmam için bana destek olabilirsiniz. Odamı biliyorsunuz zaten yıllardır. Bir buradaydım, bir yan binadaydım. Hep dağınık, sürekli dağınık. Bir de ben tripodu söktüm, gittim oraya yaptım. Böyle daha güzel. Artık facecam'li videolar çekeceğiz. Bir tane de webcam alırsak direksiyon kamerası yapalım. Masayı değiştirdim. Masa biraz daha sağlam. Eskisinden sağlam. Biraz bak, eski masanın şeyi şurada. Görünüyor mu? Bak şu siyah şey var ya, eski masanın üstü. Söktüm onu, öyle biraz daha garip bir masa koydum. Bu masayı koyduk, bu sefer de sandalye sıkıntı. Sandalyeyi değiştirmemiz lazım. Sandalye de yakın zamanda halledeceğiz. Sponsor yok arkadaşlar, bulamıyoruz. Sponsor yok. Yazıyorum abi, sponsor olun, tanıtayım. Ben de deneyeyim. Ya ben diyor parayı zor kazanıyorum, sana nasıl sponsor? Canı sağ olsun. Fuxia'ya üçten ufakça bahsetmek istersem, fark ettiyseniz çok küçük duruyorum. on beş on altı yaşında gibi duruyorum. Halbuki yirmi dört yaşındayım. Yapacak bir şey yok. Kader, hayat. Ben askere de gitmedim. Gitmiyorum.
Benim askerlik olayım iptal olmadı kardeşim. Beni insanlar askere göndermek istiyor. Beni Haymana'ya mı gönderiyorsunuz? Gönderin.
Gitmeyeceğim.
Kulaklık gitti. Kulaklık bir gitti. Çok uzun kullanmayınca, bir şey çalmayınca kendini kapatıyor akıllı kulak. Onun dışında bu kadar. Videolarımıza gelin arkadaşlar. Abone olun, yorum yapın, takip edin. Yapın ya, yardırın bak. Short videolarımız uçuyor, patlıyor. Siz de bize destek olun. Sizleri çok seviyoruz. Abone olmayı, like atmayı, bir de yorum bırakmayı unutmayın. Soru cevap kısmında yorum yapacaktık. Yorumları unuttuk. Bak hemen YouTube Studio'dan bak. Yorum var mı mesela? Belki şansına denk. Yabancılar şu anda çok kanala rağbet gösteriyor. Trafik linki bozuk, bir daha atar mısın? Atma. Abi ok atmak için nereye basmam lazım? Sağ tıkla basılı tutuyorsun, çekiyorsun. Sol tuşa basınca atıyor. Fon müziğini biraz daha arttır. Seni duyuyorum az da olsa. Çok eski video, yapamam. Motoru sökmesek de altındaki parçayı çıkarsak aynı şekilde taksak. Çok eski video. Logitech mu ya bilmiyorum. Onun dışında encoder'da delik olacak mı? Olacak. Traffic Pack linkini tekrar alabilir miyiz? Alamazsınız. Çok eski. Yani D P C artık D P C'de yani. Traffic Pack sayfası bozuk, link atar mısınız tekrar? Atamam. Kanka Discord geçersiz, acil lazım modpack. Modpack o Rina'yı Mina'yı çoktan bırak. Maalesef. Usta her şeyi dediğin gibi yaptım. Hepsi oldu ama direksiyon döndürünce, döndürünce araba dönmüyor. Ekranda dönüyor, araba dönmüyor. O eklentiyi, add-on'u yapan e, kişi açıkladı, artık geliştirmeyecek. O yüzden G T A beşi direksiyonla oynayamayacağız artık. Yani ge-, yeni birisi geliştirene kadar oynayamayacağız. A B Assetto Corsa'nın yerel dosyalarında sildiklerini silince Steam'de eksik dosya ayrı-, ayrıcalıkları dediği gibi bir şey olur mu? Yoksa normal mi? Hayır. Assetto Corsa'yı silmek istiyorsanız önce Assetto Corsa'nın kurulu olduğu yere girip dosya klasörlerini siliyorsunuz. Sonra yüzde app data yüzde yazarak Content Manager kısmını siliyorsunuz. Onu <coughs> Pardon. Ondan sonra doğrulamayla geri yüklüyor. Beyler G T A beşe güncelleme geldi ama mod yapımcısı modu güncellemeyeceğini açıkladı, benim dediğim şey. O yüzden yapamayacaksınız. Ne demiş? Merhaba kardeşim, öncelikle iyi oyunlar. Ben bir şey sormak istiyorum. Ben de G yirmi yedi kullanıyorum fakat bir sürü vites aktifleştirip Forza'da çalışıyor fakat Assetto'da bu türlü olmadı. Yardımcı olursan sevinirim. Eberde yanlış yapıyoruz ayarlarda. Vitesim bozuktur. Yani normalde çalışır. İnşallah o bin beş yüz liranın vergisini ödemişsindir. Şahıs şirketi falan aç. Diğer türlü seni güzelce buluyor. on sene sonra bile olsa vergi dairesi arayıp sen gel bir kardeşim diyor. Şirket faturan yoksa cezalı bir şekilde güzelce çıkartıyorlar. Valla vergisini ödedik. bin beş yüz liranın çok bir vergisi yoktu zaten. O bin beş yüz lirayı da tık diye çekmedik. İşte bir, her ay iki yüz iki yüz geldi. Merak etmeyin yani, çok para kazanan bir insan değil YouTube'da. Bir sene, bir yıl sonra selam, benim sesimi kullanan Merdo dokuz sıfır dört benim sesim. Herhalde sondaki şarkı. Ağlamamak için direnmek var ya. O. Selam. Reis D C link yeniler misin? Yenileyemem. Sorun çözüldü mü? Reis güncel Discord link var mı? Var. K yanlış diyor, yardımcı olabilecek var mı? Yok. Çünkü biz de bulamıyoruz artık. Reis işlem dört gözüküyordu. dört yaptım. P C açtım, artık bir görüyor. Diğerleri gözüküyor. Oradan tiki kaldırıp tekrar yapman gerekiyor. Map adı nedir? Ve G yirmi yedi max ne kadar verir? O kadar bütçe. G yirmi yedide max ne kadar verilir? G yirmi yediye maksimum altı bin yedi bin arası verebilirsin. O da V dokuz yüz kullanmak istemiyorsan ya da ne bileyim dokuz yüz doksan beş kullanmak istemiyorsan altı yedi verebilirsin. Taş gibi makine. Ben hala kullanıyorum. Nazar değmesin. Onun dışında map'in adı e, A C Georgie olması gerekiyor. O da Hard Drivers Club, yani açıklama kısmından gelip map'leri indirebilirsiniz. Aleykümselam demiş. Teşekkür ediyorum Mehmet. Teşekkür ediyorum.
Onun dışında işler G yirmi yedi Windows on bir uyumlu mu? Değil ama driver kurulumu yaparsan sağ olun. Hocam kaç voltluk hoparlör takabilir? Vallahi hocam e, iki yüz kırk, dört yüz kırk, beş yüz kırka kadar yolu var. İstersen amfi koyup binlik Mobas'ta koyabilirsin. Şu arabaları teknik yapmışsın ya, Allah razı olsun senden kral. Ne demek kardeşim? Siz uğraşmayın diye yaptık. Ne demek? Ben modu yükledim, kurdum, dokuz derece yaptım bir abi ama dokuz derece dönmüyor, lütfen cevap ver. Çözemedim, yanında olmam lazım ya da görmem lazım problemi, bilmiyorum. Abi Traffic dosyası açılmıyor, acil yardımcı olur musun demiş. Bir ay olmuş, aciliyeti kalmamıştır artık, kusura bakma kanka. D P C nokta com yazarsanız orada hepsi çıkar. Abi hepsini yaptım ama araba dönmüyor kanka, güncelleme gelmeyecek artık. Diş sesi rahatsız ediyor mu, böyle bir şey okudum da. Vallahi rahatsız ediyor. Yemin ediyorum G yirmi yedide dişli ses diye bir şey yok. Çok hafif bir e, sürtünme sesi var, o da olur yani bro. Sonuçta Thrustmaster, Thrustmaster T üç yüz R S'te bile var ya. PlayStation'da uyumlu mu? G yirmi dokuz e, değil de dokuz yüz yirmi mi uyumlu? yirmi dokuz uyumlu olabilir PlayStation'da. Ben sunucuya girdim mi kilitlendin diyor, atıyor. E, büyük ihtimal internetten dolayı kaynaklanabilir. Turkcell, Türk Telekom kullanıyorsan V P N'le giriş yapmayı deneyebilirsin. Senin G T A beş direksiyon bağlama videonu izledim, aynı ayarları yaptım fakat direksiyon döndüğümde tekerlek dönmüyor. Dediğimiz gibi update gelmiyor, artık gelmeyecek. Allah belanı versin demiş selamın kavlen. Ee, niye? Niye benim Allah belamı veriyor yani? Ne yaptım ben? Sizlere video çekmişim. Canı sağ olsun. Pedallar kayıp, ben de nereden temin edebilirim? Bilgisi olan varsa yardımcı olabilir mi? Pedallar kayıpsa temin edemezsin ama mantıklı bir şekilde in, şey, Instagram'da SimRacing Sakal üç D mi? Öyle bir sayfa var. Oradan üç D printer'la sana pedal yapıyorlar. Onları U S B ile yapabilirsin. Yaptırabilirsin. Maliyetini bilmiyorum ama ben de bir aralar yaptığım için artık bıraktım o işleri. Ticarete girmiyorum bir daha. Ee, oradan yaptırabilirsin. Hepsini yaptım ama arabanın içinde direksiyon dönmüyor. Update gelmeyecek. Discord daveti geçersiz demiş. Ha, iki ay olmuş artık. Yenisini attık, bakabilirsiniz. Evet, evet, evet. Adaptörünü kaybetmişim, nasıl bulabilirim? Bulamazsın. Konya sokaktan bulabilirsin Ankara'daysan. Eee... on bir sürekli farklı hatalar alıyorum. Assetto Corsa öyle nalet bir oyun ki arkadaşlar. Çok nalet bir oyun. O yüzden e, sürekli hata verebiliyor. Sikko sikko hatalar çıkıyor. Bir şeyi düzeltiyorsun, bir şey bozuluyor. C S P yapıyorsun, grafik bozuluyor. Grafiği düzeltiyorsun, o bozuluyor, bu bozuluyor. Her şey bozuluyor. O yüzden her şeye hazırlıklı olacaksınız. Üzerinize afiyet. Bir tane yaktım, yoruldum artık. Ee, direksiyon içi dönüyor ama dışta dönmüyor. Nasıl düzeltilir? Aga, videoyu çekeli kaç yıl oldu bilmiyorum. Allah çarpsın, çözümü de bilmiyorum. Güncelleme de gelmiyor. Bilmiyorum. Özür dilerim, bilmiyorum. Demiş ki kral selamünaleyküm. Öncelikle dövmeni çok beğendim. Bir sorum olacaktı. G yirmi yedi Windows on bir ile uyumlu değil diyorlar. Doğru mu? Doğru. Bir de o doğru sazlık mevzusu şu direksiyon ufacık bir hareket algılamasın diye, yani ufak boşluk olsun ki yarış arabası gibi hemen tepki vermesin diye. Ha.
Ha. Bana demiş herhalde, anlamadım. Evet, evet, evet. Evet. Onun dışında bana soru soran yok. Hep eski videolardan sormuşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. on yedi dakika olmuş zaten. Bunun montajı falan filan, sohbet, muhabbet. Kanala abone olun ya. Arkadaşlar ama olun ya, olun ya.
Tövbe estağfurullah. Ne ya? Allah Allah.
Yani. Kanala abone olun. Lütfen yorum yapın, like atın. Bakın etkileşim çok önemli. Kanalı büyütelim ya. Gereksiz gereksiz insanları ünlü ettiniz arkadaşlar. Biz de ünlü olalım. Ünlü olmayalım biz. Ünlü istemiyorum ben. Kanalımız büyüsün. Herkes görsün. Yani şu samimiyeti herkes görsün ya. Kaç kişi oğlum Assetto oynarken dertli bir parçada sigara yakıyor ya. Ben yakıyorum. Ben yakıyorum. Çakmam da Caka bu arada. Babamın hediyesi, sağ ol. Teşekkür. Güzel. Soranlar için. Şimdi soracaklar olacaktır belki. Caka'nın hangi serisiydi bilmiyorum. Instagram'dan aldım. Yani hediye olarak geldi. Ben kendi hediyemi kendim aldım. Babam para verdi, ben kendim aldım. Abone olun, like atın. Sizleri seviyoruz. Hep de seveceğiz. Sizler için buradayız. Samimi doğal bir ortam sunuyoruz sizlere. Zeyto bir şey diyor mu? Demiyormuş. Çok iyi bakın. Hoşça kalın.